Merhaba ve kaynaklarınızın derinliklerine indiğimiz bu özel sohbete hoş geldiniz. Bugün önümüzde İmam Gazali'nin e, o meşhur eseri İhyâ-i Ulûmiddîn'in şerh ve tercümesinden oldukça düşündürücü bir bölüm var.
Evet, korku ve ümit bölümü içindeki korkunun fazileti başlığı çok temel bir konu aslında.
Kesinlikle. Ve bu metinler genelde biraz yanlış anlaşılan ya da en azından tek boyutlu algılanan bir kavrama odaklanıyor. Hof, yani Allah korkusu.
Hani korku denince akla ilk gelen şey genelde olumsuz oluyor. Ama burada durum farklı.
Aynen öyle. Amacımız da bu zaten. Gazali'nin metinlerinden yola çıkarak Havf'ın İslam düşüncesindeki yerini, neden sadece ürkütücü bir duygu değil de bir fazilet olarak görüldüğünü e, ve belki günümüzdeki yansımalarını anlamaya çalışmak. Hazırsanız başlayalım mı?
Havf dediğiniz gibi ilk başta belki biraz çekinme, bir endişe gibi geliyor kulağa ama Gazali'nin metinlerine bakınca çok daha derin, kişiyi harekete geçiren manevi bir motivasyon kaynağı olarak çıkıyor karşımıza.
Yani pasif bir duygu değil.
Hiç değil. Kaynaklar ısrarla vurguluyor ki bu pasif bir dehşet hali değil. Tam tersine kişiyi arındıran, eyleme yönelten, Allah'a yaklaştıran aktif, dönüştürücü bir güç.
Peki metinler bu fazilet boyutunu nasıl açıklıyor? Neden faziletli görülüyor?
İki temel yol gösteriyor metin. Biri, e, düşünerek, akıl yürüterek anlamak, diğeri de doğrudan ayetlere, hadislere bakmak.
İlk yola bakalım o zaman, akıl yürütme kısmına.
Orada Gazali diyor ki, her şeyin gerçek değeri, nihai hedefimiz olan Allah'a kavuşma saadetine, yani likaullah'a ne kadar hizmet ettiğiyle ölçülür.
Anladım. Yani amaç Allah'a kavuşmaksa her şeyin değeri buna katkısıyla ölçülüyor.
Aynen. Ve bu nihai saadete ulaşmanın yolu da, dünyada Allah sevgisi, muhabbet ve onunla bir tür manevi yakınlık, ünsiyet kurmaktan geçiyor.
Peki bu sevgi ve yakınlık nasıl oluşacak?
İşte orada da bilgiye yani marifete vurgu var. Bu sevgi ancak sağlam bir bilgiyle, bilgi ise sürekli tefekkürle yani derin düşünmeyle mümkün.
Sürekli düşünmek.
Evet. O manevi yakınlık, ünsiyet ise hem sevgi hem de sürekli Allah'ı anma yani devamı zikr ile elde ediliyor. İşte tam bu noktada havf devreye giriyor.
Nasıl yani? Bağlantı nerede kuruluyor?
Şöyle, metin diyor ki, kalp dünyaya ait aşırı bağlardan, yani hubbu dünyadan arınmadıkça ne gerçek bir tefekkür ne de sürekli bir zikir mümkün olur.
Yani kalp meşgulken olmuyor.
Olmuyor.
Bu dünyevi bağlardan kurtulmanın yolu da lezzet ve şehvetleri, yani lezzat-ı şehevatı terk etmekten geçiyor.
Ve işte tam burada o çarpıcı benzetme geliyor, değil mi?
Evet. Metin diyor ki, şehvetleri en iyi yakan ve kökünden koparan şey, korkunun ateşidir. Havf. Adeta içimizdeki o olumsuz eğilimlere, aşırı tutkuları yakan bir ateş gibi.
Çok güçlü bir metafor bu. Onun fazileti de buradan geliyor o zaman, ne kadar çok yakarsa.
Aynen öyle. Ne kadar çok şehveti yakıp kişiyi günahlardan alıkoyar ve itaate yöneltirse, o kadar değerli, o kadar faziletli kabul ediliyor.
Peki bu arındırıcı etkinin somut sonuçları neler? Hangi erdemlerle bağlantılı?
Metin bunu da açıklıyor. İffet, yani nefsi haramdan koruma, vera, yani şüpheli şeylerden bile kaçınma, takva, yani Allah bilinciyle yaşama ve mücahede, yani nefsle sürekli mücadele.
Hepsi temel erdemler.
Evet, Allah'a yaklaştıran temel erdemler bunlar. İşte bunların hepsi metne göre bu havf duygusu sayesinde ortaya çıkıyor veya güçleniyor. Sanki havfın meyveleri gibi.
Anladım. Yani havf tek başına değil, bir erdemler zincirinin kaynağı gibi.
Belirtiyor ama özellikle korkanlara, yani haiflere vaat edilen bir dörtlüye dikkat çekiyor. Bu çok önemli.
Neymiş o dörtlü?
Hidayet, rahmet, ilim ve Allah'ın rızası. Bu dördünün bir arada vaat edilmesi bile tek başına havfın ne kadar önemli olduğunun kanıtı sayılıyor.
Örnek ayet veriyor mu metin?
Veriyor. Mesela Araf suresinden Hazreti Musa'ya verilen levhalarla ilgili ayeti aktarıyor. Orada Rableri için korku duyanlara haşyet, bir hidayet ve bir rahmet vardı deniyor.
Burada haşyet kelimesi geçiyor. Havftan farklı mı bu?
Güzel bir nokta. Metin sanki haşyetin özellikle bilgiye dayalı Allah'ın azametini idrak etmekten doğan daha derin bir saygı ve huşu içerdiğini ima ediyor gibi. Fatır suresindeki ayette bunu destekler nitelikte. Allah'a karşı ancak kulları içinden alim olanlar derin saygı duyarlar.
Yani bilenler daha çok haşyet duyuyor. İlimle bağlantılı bir korku bu.
Aynen öyle. Bilgi arttıkça, Allah'ın azametini kavrama arttıkça bu derin saygı da artıyor. Beyyine suresindeki işte bu mükafat Rablerine derin saygı haşyet duyanlara mahsustur ifadesi de yine bu özel hale işaret ediyor sanki.
Bu çok ilginç. Yani ilim ve korku arasında doğrudan bir bağ var Gazali'ye göre.
Kesinlikle var. Hatta metin daha da ileri gidiyor. İlmin faziletine işaret eden her şey dolaylı olarak havfun da faziletine işaret eder diyor. Çünkü havf, ilmin doğal bir sonucudur, onun bir meyvesi, semeresidir.
Yani bilgi korkuyu doğuruyor bir nevi.
Evet.
Kişinin Allah'ın kudreti, azameti ve kendi acizliği hakkındaki bilgisi arttıkça ona karşı duyduğu saygı ve korku da doğal olarak artıyor. Bilen insan bilmeyene göre daha çok korkar, tırnak içinde korkar tabii. Çünkü neyle karşı karşıya olduğunun daha fazla farkındadır.
Hazreti Musa ile ilgili aktarılan bir haber de vardı sanırım bu konuda.
Evet, havf ediciler, korkanlar ise onlara alet takik refiki âlâ vardır. Yani Allah'tan korkanlar ahirette en yüce dostlar topluluğunda olacaklar. Metin bunu korkanların aynı zamanda alimler olmalarıyla ilişkilendiriyor.
Çünkü alimler peygamberlerin varisleri.
Aynen. Ve o yüce makama yakınlık da peygamberlere ve onların izinden gidenlere ait. Yani bakın korku, ilim ve manevi derece nasıl iç içe geçmiş burada.
Bir de o meşhur söz var tabii, hikmetin başı Allah korkusudur.
Evet, bu da çok önemli. Bu sadece dini bilgi değil, genel anlamda derin anlayış, doğruyu yanlıştan ayırt etme yetisi, isabetli karar verme, bütün bunların temelinde Allah'a karşı duyulan o derin saygı ve sorumluluk bilinci yatıyor. Korku, hikmetin olmazsa olmazı gibi sunuluyor.
Takva kavramı da sık sık geçiyor metinde, havf ile ilişkisi nedir?
Takvanın da havfın bir sonucu olduğu belirtiliyor. Hatta Allah kendi zatına izafe ederek onu özel bir konuma yükseltmiş. Hac suresindeki ayeti hatırlayalım, kurbanlarla ilgili, fakat ona, Allah'a sizin takvanız ulaşır.
Ve tabii Hucurat Suresi, Allah katında en değerli olanınız en muttaki olanınızdır. Değer ölçütü takva yani.
Aynen. Ve bu sadece bize değil, Nisa suresinde belirtildiği gibi önceki ümmetlere de emredilmiş. Yani evrensel bir ilke bu. Âl-i İmran'daki eğer mümin iseniz benden korkun emri ise havfı doğrudan imanın bir gereği yapıyor.
Yani imanı olanın korkusu da olur, zayıflığı da imanın zayıflığına işaret eder deniyor.
Evet, metne göre bir müminin havftan tamamen ayrı olması düşünülemez. Korkunun azlığı, imanın azlığına delalet eder.
Kaynakta aktarılan o hadis de çok çarpıcıydı, kıyamet günüyle ilgili olan dünyevi statülerle ilgili.
Ah evet, o gerçekten tüyleri ürpertici. Allahü Teala'nın şöyle sesleneceği aktarılıyor. Ben bir nesep tayin ettim, takvayı, siz başka bir nesep tayin ettiniz, dünyevi soysop.
Yani ben takvayı üstün kıldım, siz soy sop peşine düştünüz.
Evet, ben en değerliniz, en muttaki olanınızdır dedim. Siz ise falanca falancanın oğlu falan falancadan zengin demekten vazgeçmediniz. Sonra ne diyor? Bugün ben kendi nesebimi yükseltip sizinkini alçaltacağım. Muttakiler nerededir?
İnanılmaz bir sahne.
Sonra onlar hesapsız cennete girecekler deniyor. Bütün dünyevi ölçütlerin sıfırlandığı an. Aynen öyle, tek geçer akçe takva. Alimlerin sözleri de bu yoğunluğu yansıtıyor zaten. Yahya bin Muaz'ın sözü mesela.
Hangisi? Fakirlikle ilgili olan mı?
Evet, Ademoğlu fakirlikten korktuğu kadar ateşten korksaydı cennete girerdi.
Gündelik korkularımızla uhrevi korkumuz arasındaki farkı ne güzel ortaya koyuyor.
Bir de yarın en emniyette olacak kişi bugün korkusu en şiddetli olandır sözü var. Yani bugünün korkusu yarının güvencesi.
Kesinlikle. Zünnün Mısri'de korkunun sadece ürküten bir şey olmadığını, kalbi yumuşattığını, Allah sevgisini arttırdığını, aklı sağlamlaştırdığını söyleyerek yapıcı yönüne dikkat çekiyor.
Peki şimdi gelelim belki de en ilginç noktalardan birine. Korku, havf ve ümit, reca ilişkisi. Genelde zıt kutuplar gibi düşünülür bunlar.
Evet, ama Gazali'nin metni tam tersini söylüyor. Diyor ki, ümidin faziletine dair söylenen her şey aslında korkunun faziletine de kanıttır. Çünkü bu ikisi birbirine ayrılmaz şekilde bağlı, mütelazım.
Nasıl yani? Neden bağlılar?
Mantığı şu, bir şeyi gerçekten canı gönülden ümit ediyorsan, onu kaybetmekten de korkarsın. Eğer kaybetmekten hiç korkmuyorsan, onu aslında o kadar da istemiyorsun, beklemiyorsun demektir.
Vay canına, bu gerçekten farklı bir bakış açısı. Korku olmadan gerçek ümit olmuyor o zaman.
Aynen ve tersi de geçerli. Yapıcı bir korku da ancak bir ümide yöneldiği zaman anlam kazanıyor. Biri diğerine ağır basabilir ama ayrılamazlar. Tıpkı kuşun iki kanadı gibi.
Kur'an'dan örnekler de vardı bu konuda değil mi? Peygamberlerin duaları.
Evet, Enbiya suresinde peygamberlerin dua ederken hem sevaba rağbet yani umut hem de azaptan korku yani hof içinde oldukları belirtiliyor. Secde suresinde de müminlerin Rablerine hem korku hem de umut ile dua ettikleri söyleniyor.
Yani ikisi hep bir arada.
Hatta dil bilimsel bir detay da var. Metin diyor ki bazen Arapçada ümit etmek anlamına gelen reca kökünden fiiller korkmak, hof anlamında kullanılabiliyor. Nuh suresindeki bir ayeti örnek veriyor bu duruma.
Bu da aralarındaki sıkı bağı gösteriyor. Demek ki metindeki korku o karamsar ümitsizliğe iten türden değil.
Kesinlikle değil. Tam tersine ümidi canlı tutan, kişiyi dengede tutan, eyleme teşvik eden bir unsur.
Peki havfın dışa vurumları neler? Mesela ağlamak. Metin buna da değiniyor.
Evet, ağlamak, büka konusuna gerçekten geniş yer ayırmış. Ağlamayı o bahsettiğimiz derin saygı ve korku halinin yani haşyetin bir meyvesi, bir sonucu olarak tanımlıyor.
Kur'an'da da teşvik ediliyor muydu ağlamak?
Ediliyor, Tevbe suresindeki az gülsünler çok ağlasınlar ifadesi doğrudan bir teşvik. İsra suresinde de ilim verilenlerin Kur'an okunduğunda ağlayarak yüzüstü yere kapanırlar diye övülmesi var. Bu da ağlamanın bir teslimiyet ve anlayış göstergesi olduğunu anlatıyor.
Hadislerdeki ifadeler daha da çarpıcıydı sanki, gözyaşıyla ilgili olanlar.
Evet, inanılmaz imgeler var gerçekten. Mesela Allah haşyetinden dökülen bir damla gözyaşının metin sinek başı kadar bile olsa diyor, O kadar küçük yani, değdiği yeri cehennem ateşine haram kılacağı belirtiliyor.
Bir damla gözyaşı, ateşe haram kılınma. İnanılmaz.
Başka bir hadiste, müminin kalbi Allah korkusuyla ürperdiğinde, günahlarının kuru ağaç yaprakları gibi döküleceği söyleniyor. Çok arındırıcı bir tablo.
Bir de o sütün memeye geri dönmesi benzetmesi var. Allah korkusuyla ağlayanın ateşe girmesi o kadar imkansız diye.
Evet, o da çok güçlü bir benzetme, neredeyse mutlak bir güvence gibi sunuluyor. Bir de Allah katında en sevimli iki damladan bahsediliyor. Biri Allah korkusuyla akan gözyaşı, diğeri Allah yolunda akan kan damlası.
Yani şehit kanıyla eşdeğer tutuluyor neredeyse manevi olarak.
Evet, en değerli fedakarlıklar olarak yan yana konuyor. Abdullah bin Ömer'in sözü de bunu özetliyor zaten. Allah korkusuyla bir damla gözyaşı dökmek, bana bin altın sadaka vermekten daha sevimlidir.
Maddi fedakarlığın çok ötesinde bir değer. Muhammed bin el-Munkedir'in yaptığı da çok ilginçti, gözyaşlarını yüzüne sürmesi.
Evet, çok dokunaklı bir anekdotu. Neden yaptığı sorulunca, bana ulaştığına göre gözyaşının değdiği yeri ateş yemezmiş demesi, o insanların bu öğretilere ne kadar kalpten inandığını ve hayatlarına nasıl yansıttıklarını gösteriyor.
Peki bir de madalyonun diğer yüzü var, korkusuzluk hali, yani M. Metin buna nasıl bakıyor?
İşte onu da eleştiriyor. Kişinin Allah'ın azabından veya imtihanından tamamen emin olması, kendini güvende hissetmesi hali. Bu aşırı güvence halinin yerilmesi aslında dolaylı olarak havfun övülmesi anlamına geliyor.
Yani dengede olmak lazım, ne aşırı korku ne de aşırı güvence.
Aynen öyle. Ebu Süleyman ed-Darani'nin sözü çok keskin bu konuda. Bir kalpten korku, havf ayrılırsa o kalp harap olur. Korkusuz bir kalp manen ölü, yıkık bir harabeye benzetiliyor.
Bu dengeyi günlük hayatta nasıl kuracağız peki? İşte burada Hanzala kıssası devreye giriyor sanırım.
Tam da o noktada, evet. Çok insani bir hikaye bu. Hanzala, Peygamberimizin sohbetindeyken kalbi yumuşuyor, ahireti hissediyor, ağlıyor. Ama eve dönüp dünya işleriyle meşgul olunca o hali kaybediyor.
Ve Hanzala münafık oldu diye endişeleniyor. Çok relatable bir durum aslında.
Kesinlikle hepimizin başına gelen bir şey bu iniş çıkışlar. Peygamberimize gidince, Peygamberimiz ona bunun münafıklık olmadığını, insanın halden hale geçebileceğini anlatıyor.
Ne diyor tam olarak?
Eğer sürekli o manevi halde kalabilseydiniz, melekler sizinle yollarda tokalaşır diyor. Ama sonra ekliyor, velakin ya Hanzala, saeten saeten. Yani ey Hanzala, bu iş böyledir. Gah öyle, gah böyle olur. Ara sıra, zaman zaman.
Yani önemli olan o hali tamamen kaybetmemek, ara sıra da olsa yaşamak.
Aynen, bu kıssa, havf gibi yoğun manevi halleri sürekli yaşamanın zorluğunu kabul etmekle birlikte, yine de bu hallerin peşinde koşulması, özlenmesi gereken idealler olduğunu gösteriyor.
Dünya hayatıyla manevi duyarlılık arasında bir denge kurma ihtiyacını vurguluyor.
Gazali'nin metinleri üzerinden yaptığımız bu e, etraflıca incelemenin sonuna yaklaşıyoruz galiba. Gördüğümüz gibi kaynaklar havf kavramını, yani Allah korkusunu öyle pasifize eden bir dehşet duygusu olarak değil.
Tam tersine son derece dinamik bir güç olarak resmediyor. Bilgiyle beslenen, takvaya, iffete, veraya kapı aralayan, ümitle dengelenen ve kişiyi Allah'a yaklaştıran yapıcı bir motivasyon.
Özellikle ağlamanın büka faziletine yapılan vurgu ve dünyevi statü kaygıları yerine uhrevi sorumluluk bilincini öne çıkarması da çok dikkat çekiciydi.
Bu klasik kavramı Gazali'nin gözüyle anlamak, belki de günümüzdeki o manevi gevşekliğe, rehavete karşı bir uyarı, bir hatırlatma olabilir.
Sadece dini bağlamda değil belki de.
Geliştirmek açısından da önemli noktalar içeriyor. Bu tür bir korku aslında bir tür hesap verebilirlik bilinci, bir ciddiyet hali.
Kesinlikle. Ve sohbetimizi bitirirken dinleyicilerimize şu düşünceyi bırakalım belki de. Metinde geçen Yahya bin Muaz'ın o çarpıcı sözü, yarın en emniyetli olacak kişi bugün korkusu en şiddetli olandır.
Evet, düşündürücü bir söz.
Acaba bu tür bir derin saygı, bir huşu, belki bir tür korku ya da haşiyet haline sadece Allah'a karşı değil, belki yaptığımız işin ciddiyetine, sözlerimizin etkisine, doğaya, sorumluluklarımıza karşı duyduğumuz bilinçli bir çekince olarak günlük hayatımıza daha fazla entegre etmek, kararlarımızı, yaşayışımızı nasıl değiştirirdi?
Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten.
Evet, bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.